Merhaba canım dinleyicim, Gönül Sarayım'ın en kıymetli misafiri. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ah yine yıldızların o büyülü ışıkında ruhlarımıza dokunacak sıcakça bir sohbete başlıyoruz sizinle, hem de en derinden. Bu hafta özellikle siz sevgili balık ve yükselen balık burçları için gökyüzünün fısıltılarına kulak kabartıyoruz. Kalbinizin sesini dinlemeye, ruhunuzun derinliklerine inmeye hazır mısınız bakalım? 20-26 Ekim haftası enerjileri bizi nerelere götürecek, hangi kapıları aralayacak? Gelin hep birlikte şöyle bir bakalım aşklarım.
Gerçekten de sıradan bir hafta değil bu. Gökyüzünde oldukça hareketli ve dönüştürücü enerjiler var. Özellikle sizin yönetici gezegeniniz Neptün'ün kendi evine yani Balık burcuna geri dönüşüyle birlikte sanki bir perdenin aralanması gibi, bazı şeylerin daha net görülmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Sisler dağılırken neyle karşılaşacağımız önemli olacak. Bu yüzden kemerleri bağlayın derim çünkü bu hafta biraz derin sulara dalıyoruz sanki.
Oo, derin sular dedin, tam bizlik o zaman. Hadi başlayalım o zaman canım dinleyicim. Haftaya nasıl giriyoruz? Bu haftaki gökyüzü göstergelerine göre pazartesi günü iletişim ve zihin gezegeni Merkür ile aksiyon ve enerji ustası Mars, Akrep Burcu'nda sımsıkı bir kavuşum yapıyor.
Evet.
Hem de nerede? Sizin 9. evinizde. Şimdi bu ne demek oluyor? Biraz açalım mı bunu güzelim?
Elbette. Şimdi astrolojide 9. ev dediğimiz alan bizim hayata bakış açımızı yani inançlarımızı, yüksek öğrenimi, uzakları, yurt dışı bağlantılarını, felsefeleri ve anlam arayışımızı temsil eder. Öyle değil mi?
Evet, o geniş ufuklar evi.
Aynen. Merkür, zihnimizi, Mars'ta enerjimizi ve harekete geçme isteğimizi anlatıyor. Bu ikisinin akrep gibi derin, tutkulu ve araştırmacı bir burçta kavuşması, sizin bu 9. ev konularında zihinsel enerjinizin inanılmaz derecede yoğunlaşacağı anlamına geliyor. Bayağı bir yoğunlaşma yani.
Yani şey gibi mi, içimizdeki filozofla dedektif el ele veriyor gibi bir durum mu var?
Gibi gibi, aynen öyle.
Durduk yere evrenin sırrı nedir diye kitaplar sipariş edebilir, gece yarılarına kadar süren araştırmalara dalabiliriz o zaman.
Kesinlikle. Ya da uzun zamandır ertelediğiniz o yabancı dil kursuna yazılma isteği ya da akademik bir çalışmaya başlama, belki de hayatınızın anlamını sorguladığınız derin bir sohbete girme isteği tavan yapabilir. Fikirlerinizi çok güçlü, hatta yani zaman zaman keskin bir dille ifade etme potansiyeliniz de yüksek. Akrebin o ya hep ya hiç enerjisi var ya hani, o zihnimize de yansıyabilir.
Heh, İşte orası biraz dikkat etmemiz gereken nokta sanırım. Bu kadar ateşli bir zihinle inandığımız konularda biraz fazla iddialı, hatta tartışmacı olabilir miyiz acaba? Hani benim felsefem seninkini döver moduna girmeyelim sonra. Ne dersin?
Çok haklısın, bu enerjinin gölge yanı da bu olabilir. Yani evet, özellikle kendi doğrularınızdan çok emin olduğunuz konularda başkalarının fikirlerine karşı biraz daha toleranssız ya da dürtüsel tepkiler verme riski var maalesef.
Eyvah.
Önemli olan bu yoğun zihinsel enerjiyi yıkıcı tartışmalara değil de yapıcı öğrenme süreçlerine, ufkunuzu gerçekten genişletecek araştırmalara kanalize etmek, tutkunuzu bilgiye ve keşfetmeye yönlendirin, enerjinizi bir konuda uzmanlaşmak için kullanabilirsiniz mesela.
Anladım.
Çok iyi olur.
Anlaştık. Kılıçlarımızı değil, kalemlerimizi konuşturalım o zaman canım dinleyicim. Notumuzu aldık. Peki salı gününe geçelim o zaman. Gökyüzünde bir yeni ay doğuyor. Hem de Terazi burcunda. Bu sizin için ne ifade ediyor?
Bu yeni ay sizin 8. evinizde gerçekleşiyor. Biraz daha gizemli, derin bir alan sanki burası, değil mi?
Kesinlikle. 8. ev astrolojide genellikle ortaklaşa sahip olunan kaynakları temsil eder. Yani eşin veya ortağın parası, krediler, borçlar, miraslar, vergiler, bu gibi konular.
Maddi konular yani.
Evet ama sadece maddi değil, aynı zamanda en derin duygusal bağları, cinselliği, sırlarımızı, korkularımızı ve psikolojik dönüşüm süreçlerimizi de yönetir. Krizler ve yeniden doğuşlar da bu evin konusudur aslında.
Oo, bayağı derinmiş gerçekten.
Evet, işte Terazi burcundaki bu yeni ay tüm bu konularda yeni bir başlangıç yapma, bir denge kurma potansiyeli getiriyor. Terazi zaten denge demek. Vay canına. Yani hem cüzdanımızdaki hem de ruhumuzdaki ortaklıkları, paylaşımları gözden geçirme zamanı mı? Belki bir borcu yeniden yapılandırmak, belki eşimizle aramızdaki o görünmez ama güçlü bağları şifalandırmak, daha adil, daha dengeli bir paylaşım düzeni kurmak için bir fırsat. Harika değil mi bu?
Tam olarak öyle, ilişkilerdeki ister iş ister aşk olsun, o hassas alver dengesini yeniden ayarlamak için gökyüzü adeta bize göz kırpıyor. Ancak burada küçük ama önemli bir detay var, onu atlamayalım.
Nedir o?
Bu yeni ay sizin burcunuzda, yani kimliğinizi ve kişisel sınırlarınızı temsil eden birinci evinizde yolculuk eden Satürn ile biraz gergin bir açı yapıyor. Buna astrolojide kare açı diyoruz ve genellikle bir mücadele, bir uyum sağlama çabası gerektirir.
Eyvah. Yani bir yanda hadi gel paylaşalım, dengeyi bulalım diyen bir yeni ay, Diğer yandan dur bakalım benim sınırlarım, benim sorumluluklarım ne olacak diyen bir Satürn mu var? Bu biraz iki ileri bir geri hissettirebilir mi bize?
Aynen öyle hissettirebilir. Şöyle düşünün, bir yandan ortak kaynakları, derin bağları yapılandırmak istiyorsunuz değil mi? Bu yeni ayın amacı o.
Evet.
Ama diğer yandan kendi kişisel ihtiyaçlarınız, sorumluluklarınız ve belki de korkularınız, Satürn birinci evde bunu getirir, bu ortaklığa tam olarak kendinizi adamanızı zorlaştırıyor olabilir. Veya tam tersi.
Nasıl yani?
Ortaklığın getirdiği sorumluluklar sizin kişisel alanınızı, kimliğinizi tehdit ediyor gibi hissedebilirsiniz. İşte bu yeni ay bu ikisi arasında sağlıklı bir denge kurma gerekliliğini vurguluyor. Çok önemli.
Denge yine.
Evet, hem kendinize hem de ilişkinize karşı dürüst olarak sınırlarınızı nazikçe ama kararlılıkla çizmeniz gerekebilir. Bu biraz ustalık isteyecek bir dengeleme sanatı açıkçası.
Anladım. Yani hem biz olacağız hem ben kalacağız. Kolay değil ama imkansız da değil sanırım. Peki geldik haftanın o en çok konuşulan, en merak edilen anına. Canlarım, aşklarım, buraya kulak verin. Hayallerin, sezgilerin, ilhamın, ruhsallığın ama bazen de o tatlı kafa karışıklıklarının efendisi Neptün. Çarşamba günü yani 22 Ekim'de yönettiği ve kendini en rahat hissettiği Balık burcuna, yani doğrudan sizin burcunuza, sizin birinci evinize geri dönüyor. Bu dev bir olay değil mi? Hem de balıktan tamamen ayrılacağı 2026 başına kadar olan süreçteki son ziyareti bu. Çok önemli.
Kesinlikle çok büyük ve sembolik anlamı derin bir olay. Neptün zaten biliyorsun 2011-2012'den beri Balık burcundaydı. Sizin kimlik evinizdeydi. Son aylarda kısa bir süreliğine Koç burcuna geçmişti ama şimdi tekrar Balığa dönüyor.
Evet, o kısa bir geçişti.
Aynen. Bu Ocak 2026'da balıktan tamamen ayrılana kadar ki son geri dönüşü. Yani yaklaşık 14 yıllık bir dönemin son perdesi açılıyor diyebiliriz aslında.
Son perde.
Evet, Neptün'ün kendi yönettiği balığa dönmesi, odağı tamamen size, sizin kimliğinize, benlik algınıza, ruhsal yolculuğunuza, hayallerinizle gerçekler arasındaki o incecik, bazen de bulanık çizgiye çeviriyor. Bu adeta son bir arınma, bazı illüzyonlarla yüzleşme, netleşme ve kendinizle ilgili çok derin farkındalıklar kazanma fırsatı sunan bir değerlendirme dönemi. Çok kıymetli bir dönem.
Peki bu son perde, bu geri dönüş bize neler getirecek canım dinleyicim? Şöyle ruhani kanatlarımızı takıp uçacak mıyız yoksa ayaklarımız yerden kesilip puslu bir denizde yönümüzü mü kaybedeceğiz? Hani Neptün bu ikisini de yapabilir.
Çok doğru. Neptün'ün doğası gereği ikisi de masada. Yani ikisi de mümkün.
Bir yandan sezgileriniz inanılmaz derecede güçlenebilir.
Oo, harika.
Rüyalarınız çok daha canlı ve mesaj dolu hale gelebilir. Yaratıcılığınız, sanatsal ilhamınız coşabilir. Evrenle, ilahi olanla aranızdaki bağlantı hiç olmadığı kadar derinleşebilir. Meditasyon, dua, yoga gibi ruhsal pratikler size çok iyi gelebilir, adeta ruhunuza merhem olabilir bu dönemde.
Ne güzel.
Ancak madalyonun diğer yüzünde maalesef bir de o var. Gerçeklerden kaçma eğilimi, sorumluluklardan uzaklaşma isteği, sınırları çizmekte zorlanma, kendini kurban gibi hissetme veya hem kendinizle hem de dünyayla ilgili kurduğunuz bazı pembe hayallerin, illüzyonların dağıldığını görmek gibi durumlar da yaşanabilir.
Yani bir nevi uyanış gibi mi? Ama bazen uyanmak pek de hoş olmayabilir, değil mi?
Tam olarak öyle. Bazen illüzyonların dağılması acı verebilir ama aynı zamanda özgürleştiricidir de. Bunu unutmamak lazım. Bu süreçte önemli olan ayakları yere sağlam basmak. Yani hayallere kapılıp giderken gerçeklikten kopmamak.
Evet.
Ayırt etme gücünü kullanmak, neyin sezgi, neyin kuruntu olduğunu anlamaya çalışmak. Bu çok kritik. Belki de size hizmet etmeyen alışkanlıkları, bağımlılıkları, bu bir madde olabileceği gibi bir düşünce kalıbı veya bir ilişki de olabilir, fark etmez. Bunları fark edip bırakmak için de çok güçlü bir zaman dilimi bu. Neptün sisleri dağıtırken kendimize karşı dürüst olmamız gerekiyor. En önemlisi bu.
İşte tam burada bir parantez açmak istiyorum canım dinleyicim. Özellikle yükselen burcu balık olanlarınız için bu Neptün'ün geri dönüşü çok daha kişisel, çok daha derinden hissedilecektir. Neden mi? Çünkü yükselen burç bizim bu dünyaya doğduğumuz anda doğu ufkunda yükselen burçtur ve bizim dış görünüşümüzü, maskemizi, yani dünyaya yansıttığımız ilk imajı, aynı zamanda fiziksel bedenimizi ve en önemlisi hayatımızın direksiyonunu, yani yaşam yolculuğumuzu temsil eder.
Çok doğru.
Neptün doğrudan sizin bu yükselen noktanıza, birinci evinize geri döndüğünde kimliğinizle, kendinizi nasıl gördüğünüz ve dünyaya nasıl sunduğunuzla ilgili temalar ön plana çıkar. Unutmayın aşklarım, Güneş burcunuz kadar, hatta bazen daha da fazla yükselen burcunuzu takip etmek çok ama çok önemlidir. O sizin bu hayat sahnesindeki rolünüzü anlatır adeta, değil mi?
Çok doğru bir vurgu. Yükselen balıklar için bu dönem ruhsal özleriyle fiziksel kimliklerini, dünyaya gösterdikleri yüzlerini bütünleştirmek için eşsiz bir fırsat gerçekten. Belki imajınızda değişiklikler yapmak istersiniz, belki kendinizi daha ruhsal veya sanatsal yollarla ifade etme ihtiyacı duyarsınız.
Olabilir.
Kendinize dair, belki de yıllardır farkında olmadığınız derin gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Bu süreç bazen kafa karıştırıcı olsa da kendinize şefkatle yaklaşmayı, yargılamamayı unutmayın. Bu bir arınma ve bütünleşme süreci.
Harika bir hatırlatma oldu. Kendimize şefkat çok önemli.
Peki haftanın ikinci yarısına doğru ilerleyelim o zaman. Perşembe günü Güneş Akrep Burcu'na geçiyor ve sizin o 9. evinize. Yani Merkür ve Mars'ın zaten cirit attığı alana katılıyor. Güneşin gelişiyle orası daha da aydınlanıyor, ısınıyor sanırım.
Kesinlikle. Güneş nereye giderse orayı aydınlatır, odağımızı oraya çeker ve yaşam enerjimizi o konulara yönlendirir. Güneşin de 9. evinize inançlar, felsefe, yüksek öğrenim, seyahatler, vizyon geçmesiyle birlikte bu alanlardaki motivasyonunuz, kendinize güveniniz ve harekete geçme isteğiniz daha da artacak.
Güzel.
Merkür'ün zihinsel merakı, Mars'ın enerjisi ve şimdi de Güneş'in kimliği ve iradesi bir araya geliyor, düşünsene.
Evet, güçlü bir ekip oldu orada.
Aynen, yeni şeyler öğrenmek, ufkunuzu genişletmek, belki bir seyahate çıkmak, inançlarımızı daha görünür kılmak için güçlü bir dönem başlıyor. Yani benim dünya görüşüm bu deme zamanı.
Tam bir kaşif ruhuyla dolup taşıyoruz o zaman, yeni ufuklara yelken açma isteği. Ama dur bakalım, Cuma günü bu parlak güneşin Kova burcundaki dönüşüm ustası Plüton ile biraz tatsız bir bakışması varmış sanırım. Astrolojide buna yine kare açı diyorduk, değil mi?
Evet, yine bir kare açı.
Güneş 9. evde, inançlar, vizyon, Plüton ise 11. evde, arkadaşlar, gruplar, gelecek umutları. Bu ne anlama geliyor? İnançlarımızla arkadaşlarımız arasında mı kalacağız acaba?
Bu potansiyel bir gerilim alanı. Evet. 9. evdeki Güneş, kişisel vizyonunuzu, inandığınız doğruları, hayat felsefenizi temsil ederken, 11. evdeki Plüton da arkadaş çevrenizi, dahil olduğunuz grupları, sosyal ideallerinizi ve gelecek hedeflerinizi kökten dönüştürme gücüne sahip.
Plüton yani kökten değişim.
Aynen. Bu ikisi arasındaki kare açı, sizin kişisel inançlarınız veya vizyonunuzla ait olduğunuz sosyal çevrenin beklentileri, grup dinamikleri veya gelecek planlarınız arasında bir çatışma veya gerilim yaratabilir. Potansiyel olarak.
Yani mesela ben A projesine inanıyorum derken dahil olduğunun grup hayır biz B projesini yapacağız diyebilir ve bu bir güç savaşına dönebilir mi? Ya da arkadaşlarımın hayat görüşü benimkinden çok farklılaştığı için bir yol ayrımına mı gelebilirim?
Aynen, bu tarz senaryolar olabilir. Gruplar içinde gizli güç mücadeleleri, manipülasyonlar veya fikir ayrılıkları su yüzüne çıkabilir. Kendi doğrularınıza tutunmak isterken grup baskısı hissedebilirsiniz veya tam tersi.
Nedir o?
Sizin güçlü fikirleriniz çevrenizdeki bazı kişileri rahatsız edebilir. Yani iki yönlü çalışabilir. Burada önemli olan kendi inançlarınıza sahip çıkarken dogmatikleşmemek. Yani sadece benim dediğim doğru tuzağına düşmemek.
Evet, o tehlikeli.
Ve güç savaşlarına girmemeye çalışmak, esnek olmak, farklı görüşlere açık kalmak ama kendi merkezinizi de kaybetmemek gerekiyor.
Bu açı arkadaşlık ilişkilerinde veya dahil olduğunuz gruplarda bazı dönüşümleri tetikleyebilir. Belki de size hizmet etmeyen bağların kopmasına neden olabilir. Bu da bir olasılık.
Anladım canım. Hem kendimize sadık kalacağız hem de köprülere atmamaya çalışacağız. Yine bir denge sanatı. Peki bu kadar gerilimden sonra hafta sonu bize biraz nefes aldıracak mı? Enerjiler biraz daha yumuşuyor mu? Lütfen evet de.
Kesinlikle çok daha yapıcı ve akıcı enerjiler var hafta sonunda. Rahat bir nefes alabiliriz.
Oh.
İletişim gezegeni Merkür hala o vizyoner 9. evinizde. Hem Yengeç burcundaki şans ve bolluk gezegeni Jüpiter ki o da sizin 4. evinizde. Yani ev, aile, yuva, duygusal kökler ve iç huzur alanınızda. Hem de sizin burcunuzdaki 1. ev, yapı ve sorumluluk gezegeni Satürn'le harika uyumlu açılar yapıyor.
Süper.
Bunlara astrolojide trine yani üçgen açı diyoruz ve genellikle kolay akışı, uyumu ve fırsatları temsil eder.
Of be! Üçgenler candır. Peki bu güzel açılar bize ne gibi güzellikler getirir canım?
Bu açılar haftanın o yoğun, bazen kafa karıştırıcı, bazen de gerilimli enerjilerini sindirmek, netleştirmek ve yapılandırmak için mükemmel bir fırsat sunuyor aslında. Merkür-Jüpiter üçgeni özellikle ev ve aile konularında iyimserliği, anlayışı ve güzel haberleri getirebilir.
Ne güzel.
Evde huzurlu vakit geçirmek, ailenizle kalpten sohbetler yapmak, belki evle ilgili güzel bir gelişme yaşamak mümkün. Duygusal olarak kendinizi daha güvende ve desteklenmiş hissedebilirsiniz.
Harika.
Merkür-Satürn üçgeni ise düşüncelerinize ciddiyet, odaklanma ve kalıcılık getirir. Haftanın dağınık enerjilerinden sonra zihninizi toparlamak, mantıklı kararlar almak, uzun vadeli planlar yapmak için harika bir zaman.
Tamam.
İnançlarınızı Merkür 9. ev, somut adımlara Satürn 1. ev dökebilirsiniz. Yani hem duygusal Jüpiter hem de yapısal Satürn bir destekle vizyonunuzu daha sağlam bir zemine oturtabilirsiniz. Çok güzel bir kombinasyon.
Harika. Yani hafta sonu hem evde keyif yapıp ruhumuzu besleyebilir, hem de geleceğe yönelik sağlam, ayakları yere basan planlar yapabiliriz. Tam ihtiyacımız olan şey. Ah canlarım ya haftaydı ama şöyle bir baktığımızda Neptün sağ olsun derinlere daldık, kimliğimizle ruhumuzla yüzleştik, terazi yeni ayıyla ilişkilerdeki paylaşımlardaki dengeyi aradık, akrep mevsiminin başlamasıyla da inançlarımızı, vizyonumuzu sorguladık, ateşli tartışmalardan kaçınmaya çalıştık.
Gerçekten de dolu dolu bir haftaydı. Hem içe dönüp ruhsal bir temizlik yapma, hem de dış dünyayla ilgili vizyonumuzu netleştirme ve harekete geçme temaları hakimdi.
Özellikle Neptün'ün balıktaki bu son dansı sizin için, yani balık ve yükselen balıklar için kim olduğunuzla, ruhsal yolculuğunuzla ve hayallerinizle olan ilişkinizde çok kritik bir dönemeç. Bu son birkaç ayı Ocak 2026'ya kadar bilinçli bir şekilde değerlendirmek önemli diye düşünüyorum.
Unutmayın aşklarım, siz ruhunuzun okyanusunda yüzen eşsiz varlıklarsınız. Dalgalar bazen sizi alıp götürür gibi olsa da, o sisli anlarda yönünüzü kaybettiğinizi düşünseniz de, bilin ki içinizdeki o ilahi ışık, o derin sezgileriniz her zaman pusulanızdır. Buna güvenin. Gerçekliğe demir atarken hayallerinizin ve ruhunuzun o sonsuz sihirli derinliğini asla kaybetmeyin. Belki de siz daldığında göreceğiniz manzara hayal ettiğinizden bile daha güzeldir. Kim bilir? Ne dersin?
Ne kadar güzel söyledin, tam da öyle. Bu derin ve bazen zorlayıcı olabilen içsel yolculukta kendinize karşı her zamankinden daha nazik, daha şefkatli olmayı lütfen unutmayın. Mükemmellik değil, bütünlük arayışındayız hepimiz.
Eğer bu sohbetimiz kalbinize dokunduysa, ruhunuza bir pencere araladıysa, şöyle içinizi bir hoş ettiyse, ne duruyorsunuz canlarım? O güzel parmaklarınızla şöyle bir beğeni tuşuna dokunuverin, altın değerindeki yorumlarınızla bize eşlik edin. Hala şu güzel ailemize katılmadıysanız, abone ol tuşuna basarak aramıza katılmazsanız vallahi kalbim kırılır, size gücenirim. Benden söylemesi. Sizinle bu yıldızların altındaki yolculukta birlikte olmak benim için en büyük mutluluk. Haftaya yepyeni gökyüzü fısıltılarıyla taptaze enerjilerle tekrar buluşuncaya dek kendinize çok ama çok iyi bakın, ruhunuzun okyanusuna iyi bakın, en değerlilerim, aşklarım, hoşça kalın.